Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu dinozor figürlü toka modelin yapılışını paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar iki çeşit tokamız var. Bir tanesi çıt çıtlı toka. altı santim boyutunda çıt çıtlı tokam arkadaşlar. Bir de böyle lastik toka üzerine uyguladım. İkisinin de yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Örmede kullanacağım ipliklerim Alize Cotton Gold ipliği. Tığım da arkadaşlar iki numara. Kullanacağım renkler yeşil ve hardal rengi. Hazırsanız başlayalım. Yeşil rengimi alıyorum. Sihirli halka yaptım. Bir zincirle sabitledim. Bir, iki zincir çektim. İpliğimi aldım. İkili trabzan yapacağız arkadaşlar. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İpimi çekiyorum, halkamı sıkıştırıyorum. Trabzana kaydırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlk zincire kaydırma yapıyorum. Bir sonrakine sık iğne yaptım. İpliğimi aldım. Bir sonrakine geçiyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. İpliğimi aldım. Bir sonrakine geçiyorum. Ve üçünü birlikte çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkincisine kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İlkine kaydırma yapıyorum. İkincisine sık iğne yapıyorum. İpliğimi aldım. İki tane de çakma trabzan yapıyorum.
Bir tane saydım, ikincisini kaydırma yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yedi tane tekrar yapacağız. Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir kaydırma yaptım ve ipimi kesiyorum. Şöyle arkadaşlar ikisini bağlayacağım. Bu şekilde tamamladık. Şimdi bırakayım şöyle. Şimdi diğer renkteki ipliğimi aldım arkadaşlar. Yine sihirli halka yapıyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Bir, iki zincir çektim. on iki tane ikili trabzan yapacağım. dört tane yaptım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İpimi çekiyorum ve halkamı sıkıştırıyorum. Trabzana bir kaydırma yaptım. Bir zincir çekiyorum. Arkadaşlar şu ipliği de arkadan öreceğim. Bir kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir kaydırma yapıyorum. Bu sıramız arkadaşlar bu şekilde bir zincir çekip bir kaydırma yaparak tamamlayacağız. Tamamladım. İpimi kesiyorum.
Şimdi krem rengi ipliğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir tane sık iğne yaptım. İpliğimi aldım. Çakma trabzan yapıyorum. Şimdi ipimi kesiyorum. Bu şekilde tamamladıktan sonra şöyle ipleri arkadan gizleyeceğim. Aynı yerden diğer ipi de alıyorum. Sonra kısaltıyorum. Aynından arkadaşlar iki tane daha yapalım. Şöyle üç tane boynuz yapalım. Şimdi şöyle bırakayım bunları. Çift çift tokamı öreceğim. Önce hardal rengimle bir sıra sık iğne yapacağım. Bir zincir çektim. Sabitledim sık iğne ile. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Ve sık iğne yapacağım arkadaşlar. yirmi tane. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane de karşı tarafı yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi ipliğimi aldım. Zincirin içine giriyorum. dört tane çakma trabzan yapacağım. Bir kaydırmayla sıramı tamamladım. İpimi kesiyorum. Ön tarafa alacağım. Burada yapıştıracağız. Şimdi yeşil ipliğimi aldım. Başlangıca kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane atlıyorum, ikinciye kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Şu ipi de arkadan örüyorum. Bir tane atlıyorum, ikinciye kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane atladım, ikinciye kaydırma yaptım. Toplamda beş tekrar yapacağız. üç tane yaptım. dört ve beş. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kaydırma yaptım. Sık iğne yaptım ve bir tane de çakma trabzan yapıyorum. Bir tane atlıyorum, ikincisine kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlkine kaydırma yaptım. İkincisine sık iğne yaptım. Üçüncüsüne çakma trabzan yapıyorum. Bir tane atlıyorum, ikincisine kaydırma yapıyorum. Arkadaşlar isterseniz bütün tokanın etrafını bu şekilde yapabilirsiniz. Ama ben sadece e, birazını yapacağım. Alt tarafını yine zincir çekeceğim.
Bir tane atlıyorum ve kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu kadar yeterli. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum ve diğerine kaydırma yapıyorum. Bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Başka bir işlem yapmayacağım çeşit tokamızın üzerine. İpimi kesiyorum. Ve yine ön tarafı alacağım. Evet. Bu şekilde tamamladık. Şimdi yapıştırma işlemine geçelim. Şöyle sihirli halkanın hemen alt tarafına arkadaşlar yapıştırıyorum. Daha sonra arkadaşlar tam ortaya gelecek şekilde bakın şu bir, iki, üç, dördüncüye karşı olarak gelecek şekilde yapıştırdım. Şimdi Şöyle arkadaşlar bir, iki ile üçün arasına yapıştırıyorum. Bu şekilde. Diğerini de diğerini de arkadaşlar diğer tarafı yapıyorum. Yine sondan arkadaşlar bakın iki ile üçün arasına yaptım. Gözler için arkadaşlar beş milimlik yarım inci boncuk kullanacağım. Hemen arkadaşlar boynuzların alt tarafına yapıştırıyorum. Şöyle. Şuraya. Bir tanesini de diğer boynuzun altına yapıştıracağım. Bu şekilde yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar eğer lastik tokaya yapacaksanız arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar keçemizi figürümüze uygun bir şekilde yuvarlak kestim, yapıştırdım ve daha sonra lastik tokamı yapıştırdım. Şöyle arkadaşlar çıt çıt tokayı yapıştıracağım. Evet arkadaşlar bu şekilde dinozor tokamızı tamamladık. Gerçekten çok şirin bir toka oldu. Küçük prensesler bu tokaları bayılacak. Şöyle alayım. Evet arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.